Utkan T V'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün yedi Aralık iki bin yirmi üç günlerden Perşembe, Avusturya'dan öne çıkan haberler ile yine karşınızdayız. Hemen haber turumuza geçelim. Avusturya'nın Vorarlberg eyaletinin başkenti Bregenz'de iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinden itibaren şehir genelindeki tüm kamu yollarında hız sınırı otuz kilometre hıza indirilecek. Bu önlemin amacı gürültü ve kirliliği azaltmak ve trafik güvenliğini artırmak olduğu açıklandı. Avusturya'nın tanınmış süpermarket zinciri Hofer, sekiz Aralık'tan itibaren birçok ürünü indirimli fiyatlarla sunmaya başlayacak. Bu indirim kampanyası tüm Hofer mağazalarında geçerli olacak ve stoklar tükenene kadar sürecek. Mega indirim adı altında gerçekleşecek olan bu etkinlikte, kırmızı fiyat etiketli gıda dışı ürünlerde indirimler uygulanacak. İndirim, Hofer'in çevrim içi mağazasındaki ürünleri kapsamayacak ve indirimli fiyatlar doğrudan mağazalardaki fiyat etiketlerinde belirtilecek. Bu kampanya, Noel öncesi alışveriş döneminde tüketicilere ekonomik fırsatlar sunarken, Hofer kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla tüketicilere ulaştırmayı amaçlıyor. iki bin yirmi dört yılında Avusturya'da A M S İş ve İşçi Bulma Kurumu tarafından yapılan işsizlik ödemeleri her ay farklı günlerde gerçekleştirilecek. Banka havalesi ve posta yoluyla yapılan ödemeler arasında birkaç günlük farklar olacak. Örneğin, Ocak iki bin yirmi dörtte banka havalesiyle yapılacak ödeme dört Ocak'ta, postayla yapılan ödeme ise sekiz Ocak'ta ulaşacak. Mart ayı ödemesi de dört Nisan'da banka hesabına, sekiz Nisan'da postayla teslim edilecek. Banka hesabına yapılan ödemeler genellikle ayın dördünde, postayla yapılan ödemeler ise ayın altısı veya sekizinde gerçekleşecek. Aralık iki bin yirmi dörtteki işsizlik parası üç Ocak iki bin yirmi beşte banka hesaplarına, yedi Ocak'ta postayla ulaşacak. Bu değişiklikler, özellikle maddi sıkıntı çeken iş ve işçi bulma kurumuna kayıt olanların planlamalarını etkileyebilir. Viyana'nın Floridsdorf bölgesinde yaşayan yirmi yedi yaşındaki bekar bir anne ve iki küçük oğlu, komşularının çocukların gürültü yaptığı yönündeki şikayetleri üzerine evlerinden zorunlu tahliye ediliyor. Anne iki bin on dokuzdan beri yüz on metrekarelik bir kooperatif dairede yaşıyor. Mahkeme, çocukların sürekli futbol oynayarak gürültü yaptığı gerekçesiyle annenin tahliyesine karar verdi. Anne, on dört gün içinde taşınmak ve beş bin üç yüz euro dava masrafı ödemek zorunda. Komşular yetmiş beş ve yetmiş sekiz yaşlarındaki bir çift şikayetçiler arasında bulunuyor. Anne, çocuklarının yirmi dört saat boyunca gürültü yapmadığını savunuyor ve yeni bir yer bulamamanın endişesini yaşıyor.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan T V.
sekiz Aralık Maria Empfängnis tatilinde Viyana'da kısa süreli park alanlarında park biletine ihtiyaç duyulmayacak. Bu, dükkanların açık olduğu bir gün olmasına rağmen kısa süreli park alanlarının tatil günlerinde serbest olduğu anlamına gelir. Ancak Ö A M T C uyarısına göre yerli sakinler için ayrılan park yerleri ve tren istasyonları, hastane alanları gibi istisnai bölgelerdeki park kurallarına dikkat edilmesi gerekiyor. Viyana'nın bazı bölgelerinde yerli sakinler için özel park yerleri bulunmakta ve bu yerler sadece ilgili park etiketine sahip yerli sakinler ve engelli kimlik sahipleri tarafından kullanılabilir. sekiz Aralık'ta Viyana'da araç kullanacak olanlar için bu bilgiler gereksiz cezalardan kaçınmayı ve park deneyimlerini sorunsuz hale getirmeyi sağlayabilir. Avusturya'nın Kärnten eyaletindeki Wolfsberger şehrinde şiddetli kar yağışının ardından yaşanan elektrik kesintileri içme suyunda bakteriyel kirliliğe neden oldu. Şehir yetkilileri içme suyunda sınır değerin üzerinde bakteriyel kirlilik tespit ettiklerini duyurdu. Halka, suyu tüketmeden önce en az üç dakika kaynatmaları, yemek hazırlama, diş fırçalama ve bulaşık yıkamada kaynatılmış su veya maden suyu kullanmaları tavsiye edildi. Laboratuvar test sonuçlarının Perşembe günü beklenirken, bilgi için sıfır sekiz yüz doksan dokuz seksen sekiz yirmi numaralı telefon hattı hizmete sunuldu. Etkilenen bölgeler arasında Priel, Sankt Thomas, Sankt Marein, Altendorf, Rheinfelsdorf, Gries, Reding, Sankt Johann, Meildorf ve Kleinedling yer alıyor.
Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.
Viyana Penzing'deki bir belediye anaokulunda çocuk istismarı suçlamalarıyla ilgili iki eğitimciye karşı açılan dava, Viyana Savcılığı tarafından yeterli kanıt bulunamaması nedeniyle sonlandırıldı. İki eğitimci, reşit olmayanlara istismar ve özgürlükten yoksun bırakma suçlarıyla suçlanmıştı. Soruşturma sürecinde çocuklarla yapılan değerlendirmeler ve görüşmelerde suç şüphesini doğrulayan ifadeler tespit edilemedi. Olay ilk olarak Mayıs iki bin yirmi ikide gündeme gelmiş ve bu süreçte Viyana şehri çocuk koruma yasalarında katı önlemleri hayata geçirmişti. Viyana Belediye Başkanı Yardımcısı Christoph Wiederkehr, Viyana'da çocuk korumanın birinci öncelik olduğunu ve şehrin Avusturya'nın en katı çocuk koruma yasalarını uyguladığını belirtti. Bu konkrete durumda da suçla ilgili kısmın adalet ve polis tarafından değerlendirildiğini vurguladı.
Avusturya'da son günlerde dolandırıcılık olayları bitmek bilmiyor. Bu sefer de Oberwart'ta yaşanan bir kefalet dolandırıcılığı girişimi sonucunda kırk dokuz yaşındaki Polonyalı bir adam tutuklandı. Dolandırıcılık girişiminde altmış beş yaşındaki bir kadına kızının trafik kazası geçirdiği ve kefalet ödemesi gerektiği söylendi. Kadın şüphelenerek durumu polise bildirdi ve polis parayı almaya gelen şüpheliyi yakaladı. Şimdi aynı kişi tarafından gerçekleştirilen diğer olası dolandırıcılık vakaları için araştırma yapılıyor. Polis, bu konuda bilgisi olanları polise telefondan bilgi vermeye çağırıyor. Bu olay, yaşlı vatandaşları hedef alan dolandırıcılık vakalarının ciddiyetini gösteriyor ve halkın bu tür durumlara karşı dikkatli olması gerektiğini hatırlatıyor. Avusturya'da iki bin yirmi dört yılından itibaren her hane aylık on beş avro otuz sent televizyon ve radyo yayın ücreti ödeyecek. Burgenland eyaletinde yürürlüğe giren yeni bir yasa, O R F yani televizyon ve radyo yayın ücretine yüzde otuz ek ücret eklenmesini öngörüyor. Bu eklemeye göre aylık O R F ücreti on dokuz avro doksan sente yükseliyor ve bu da yıllık toplamda iki yüz otuz sekiz avroya denk geliyor. Bu miktar Avusturya'nın diğer bölgelerindeki yıllık yüz seksen üç avroluk ödemeden elli beş avro daha fazla. Bu ek ücret, kültür teşvik katkısı olarak adlandırılıyor ve müzik okulu harcamaları ile kültürel alanlardaki girişimlerin, kurumların ve faaliyetlerin mali desteklenmesi amacıyla kullanılacak. İlginç bir şekilde, Burgenland'daki G İ S ödeyiciler için bu durum gelecek yıl daha ucuz bir hale gelecek. Daha önce radyo yayını için aylık yirmi sekiz avro G İ S ödeyen vatandaşlar, önceki eyalet vergisinin altı euro olması sebebiyle aslında bir azalmaya tanık olacaklar.
Haberlerimizin detayları için utkan haber nokta com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.
Avusturya'nın başkenti Viyana'dan en hızlı gündem haberleri ve gündem konularından yeni haberlerle Viyana Haberleri Utkan T V'de. Utkan T V. Utkan T V.